Bu ses nereden geliyor ya? Aa, sırtım. Telefon çalıyor. Of, bir bitmedi bu müşterilerde. Yemin ediyorum iyi ki bir dükkan açtım he. Şunu açalım bakalım. Alo.
Abi.
Aa, sen de kimsin kardeşim?
Benim müşteri seni bekliyor, gelsene la, vallahi gidelim fakir ha.
Tamam tamam, durun gitmeyin fakire. Geliyorum hemen, bir saniye, kapat telefonu, hadi geliyorum, hadi hadi.
2 dakikaya burada ol yoksa fakire gidiyor.
Geliyorum hadi, tamam hadi bay bay. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamı uykusundan uyandırıp dükkana çağırıyorlar. Şuna bakın, iyi ki bir araba dükkanı açtım. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mutlaka like atın arkadaşlar. Hemen şöyle kıyafetlerimi giyineyim. Ana, bayan doktor nereye koymuş bunları? Burada da yok lan. Heh, burada. Aşkım benim be. Yıkamış kıyafetlerimi. Şunları giyelim. Tamam, tamirci doktor iş başında. Hemen şuradan çıkalım şöyle. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Evet, gene sular kesik. Şu su faturasını ödemiyorlar ya. Çıldırıyorum yemin ederim ya. Neyse, tamirci dediğinin eli kiri pisi olur yani. Gidelim arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. Bu arada efsane paralar kazandım. Bakın envanterim arkadaşlar. Artık arabacı oldum. Şöyle şurayı da kapatayım. Şuradan çıkalım şöyle. Dükkanımıza doğru gidelim. Hatta araba alalım bir tane kendimize. Niye yayan gidiyoruz ya? Paramız var zaten. Şöyle açalım garajı. Ulan eve hiç lüks araba getirmemişim he. Neyse, şuradaki tamirdeki arabayı alalım. Koyalım. Şöyle binelim. Allah, ne oluyor ya? Kafamda sanıyorum halüsinasyon mu görüyorum? Bu ne la? Kafamda araba var. <laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle yere bırakayım da. Şöyleydi galiba. Tamam, şimdi olmaz. Şöyle, ana bunun benzini yok. Ulan Sakar, bunun benzinini mi çaldın ya? Neyse şöyle arkadaşlar alalım, şuraya koyalım. Şöyle benzinini alalım. Nereden fulleniyordu bu? Şuradan. Heh, benzini dolduralım. Doluyor valla. Yeter bu kadar benzin. Hadi gidelim şimdi. Hop şöyle geri ileri geri ileri. Süper. Şurayı da örtelim, çalınmasın arabalarımız. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada yeni araba dükkanım çok güzel. Şimdi sizlere göstereceğim. Sakar da bir araba dükkanı açtı. Onunla beraber açtık hatta. Allah! Bir sürü araba var dükkanın önünde. Şuna bakın. Ana, harbiden 15 kişiymiş.
Tamam abi, bitiyor, az kaldı az kaldı.
Ana, müşteriler ağzıma sıçacak valla. Şöyle aşağı ineyim. Şu arabayı da şöyle götüreyim. Görmesinler benim geldiğimi. Bence gördüler ama.
Hop tamamdır. Bitirdim abi senin arabanı valla. Arabam bitti. Hemen şu arabayı da kapatalım.
Şöyle Sakar'ın yanına gideyim de. Aa, günaydın Sakar, kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Arabayı bitirdim ben de ya.
Ya Sakar, benim dükkan önündeki müşterilere bak. Hepsi dövecek gibi bakıyor.
<laughs> Abi valla seni valla bir saattir bekliyorlar.
Tamam tamam, ben gideyim de biraz çalışayım.
<laughs>
Çay içmeye gelirim belki yanına. Allah'ın fakiri seni. <laughs>
Öyle bana, senden zengin olacağım, göreceksin.
Fakir, al şunu da bugün çalışma. <laughs>
Allah Allah, ben gideyim de buna motor alayım.
Beyefendi, Ahmet Bey'di galiba. Kusura bakmayın biraz geç kaldım ama şimdi hemen sıraya alacağım sizin arabanızı.
Bak küfür edeceğim ha.
Kardeşim ne küfür edeceğim ya, saçmalama, küfür filan etme, ağzını yüzünü kırarım senin ha. Zaten bir sürü araba var, param var param var, yapmıyorum lan seninkini, yürü git hadi.
Hadi yap ya. Tamam yürü git lan, en lüks araba orada benimdi.
Bakalım arkadaşlar arabalara.
Bir tane Mercedes gelmiş, tamam. Bu da Mercedes. Oo, polis arabası mı getirmişler? Acaba bunu kim getirdi? Hemen bunu önce yapmam lazım. Hemen şöyle tamirhaneye gidelim.
Benim o benim.
Komiser bey kusura bakmayın, sizi ikinci sıradan birinci sıraya alıyoruz. Ahmet bey sizi ikinci sıraya alıyoruz. Kusura bakmayın lütfen.
La araba benim diyorum, benim benim.
Sus lan, konuşma, önce polislerin işini yapacağım. <laughs> Şöyle girelim dükkanımıza. Bakın arkadaşlar, burası benim yeni dükkanım. Şöyle şurası da ofisim arkadaşlar. Burada yazmam gerekenler var. Buradan işte video filan yüklüyorum sizlere. <laughs> Neyse videoyu beğenin. Şöyle aşağıda da tamirhanem var. Kapatalım şöyle. Hop. Bakın burası benim gizli tamirhanem arkadaşlar. Hatta şuradaki araba var ya.
Bana da gelin.
Ana, bu Sakar'ın sesi geliyor. Bir susmadı gitti şuraya. Neyse hemen polisin arabayı yapalım. Şuradan güzel lastikler alalım arkadaşlar. Motorumuza bakalım. V12 takalım. Çünkü bunlar polis valla. Koltuk takalım mı?
Hadi la bizimkini de yap.
Şunları da alalım şöyle, dur bir dakika, bunu koyalım. Virencimi alayım şöyle. Motor almıştık zaten, bunu yerine koyalım. Koltuk alalım arkadaşlar, yukarıya çıkalım. Vallahi araba sesi geliyor. Sakar büyük bir ihtimal tamir etti bir tane arabayı. Sıra bizde. Köylü memur bey, hemen şimdi arabanızı yapıyorum efendim. Şöyle hemen gidelim.
Tamam hadi yap ya, yap hadi ya, Allah Allah. Ahmet ben Ahmet.
Tamam Ahmet Bey, lastiklerinizi taktım. Şöyle koltuklarınızı da yerleştiriyorum. Şunu takalım. Oo, araba da yakışıklı ve güzelmiş ha.
Abi selamünaleyküm, geldim ben, geldim.
Aa.
Arabanızı bitirdim. Arabanız fıstık gibi çalışıyor. En lüksten taktım. Toplam borcunuz 64 altın.
Al bakalım.
Arkadaşlar bunun motoru buna uymuyor. Çok küçük bir motoru var bunun. Yarış arabası ama neyse. Polisler büyük bir ihtimal ekonomik motor kullanıyor. Hemen şimdi motoru yerine koyalım. Gidip küçük motor alalım. Şöyle aşağı inelim.
Oley, para aldım.
Sakar da seviniyor para kazandım diye. Ben onun kazandığını 10 dakikada kazanıyorum. Bu polis arabasını yapayım, göreceksiniz. Şimdi şuradan şu V12 motoru koyalım.
Ana.
V8 alalım. V8 motor olur arkadaşlar. Bildiğiniz polis arabası bunlar. Bayağı da güçlü, hızlı da gidiyor aslında. Mahmut Bey, hemen motorunuzu yerleştiriyorum efendim. Mahmut da herhalde. Şöyle koyalım. Tamam, motoru taktık. Kapıyı örtelim. Şöyle arabaya binelim. Bir test edelim. Motor çalışıyor, güzel. Kaput da örtülür zaten şimdi. Oo, polis arabası manyak gidiyor arkadaşlar.
Kendi yerimi geliştireceğim.
Keltoş bak bak.
Ne?
Bak polis bile arabasını bana getiriyor oğlum. <laughs>
Ne kadar büyük. Önemli olan kardeş.
Sakar.
Güzel mi yaptın?
Bin bin. Şunun içine bak oğlum. Mercedes gibi lan aynı. Bak içine bir.
Güzel, ne güzel işte.
Tamam, ben buna gideyim de parasını alayım hemen şuradan.
Abi vallahi ben de kendi yerimi geliştiriyorum.
Polis bey buyurun, arabanız hazır efendim. Ödemesini almam gerekiyor şu anda.
Ne kadar?
Ödemesi motor taktık, lastik taktık, iki tane de koltuk taktık. Toplamda 350 dolar.
Ne? 350 dolar mı?
Evet
Takma lan, istemiyorum ben fakire gideceğim.
efendim ama bunlar kaliteli ürünler. Kolay kolay arabanız bozulmaz.
12 de aynı, 12 de aynı.
O 64 altına yapıyor ama 12 dandik oluyor.
Aslanlık ya, uçuyordu demin arabası. Dandik bir araba vardı, uçtu gitti lan.
Tamam peki efendim, siz bilirsiniz. Hemen söküyorum o zaman şurada. Şöyle lastiğimi alayım.
Sök sök, ben fakire yaptıracağım.
Tamam efendim, şöyle hemen sökelim. Arkadaşlar çattık ya, polis gitti ucuza yaptırmaya çalışıyor. Ulan polis, neyse.
Şunları alalım şöyle. Şunu da çıkaralım. Şu kapıdan geçeyim şöyle. Kapı niye açılmıyor ya? Ulan kapıyı da bozmayalım. Heh. Şunu da alayım.
La fakir gel gel.
Abi sen mi çağırdın?
Yok Sakar, ben çağırmadım. Şuradaki ikinci sıradaki polis çağırdı.
Efendim abi, ne oldu polis abi?
Ya benim şu arabayı yap la.
Nereden de bunun kaputu? Şöyle biraz zorlayayım. Oh be, çıkarttım motoru. Tamamdır araba. Buyurun Mahmut Bey. Motorunuz çıktı. Ödeme yapmanıza gerek yok. İyi günler.
Tamam Sakar yapıyor onu.
Allah Allah. Gitsin Sakar yapsın. Dükkanın önünde de çeksin arabayı, kurtulayım. Bu ne böyle ya? İyisini yapıyoruz, adam istemiyor arkadaş. Şöyle motorumuzu yerine koyalım.
Tamamdır, yapıyorum abi, yapıyorum. Böyle.
Şöyle koltuklarımı da nereye koyayım? Şurada dursun ya. Şimdi arkadaşlar diğer müşteriye geçeceğiz. Ama bir yemek molası mı versem acaba? Daha bir araba bile yapamadım henüz. Neyse bir araba yapayım da öyle. Ahmet Bey sıra sizde. Hemen arabanızı yapıyorum efendim. Ücretini önceden söyleyeyim size. Ücreti 350 dolar.
Hani tamam da la olsun olsun yap.
Tamam efendim, hemen başlıyorum arabanızı yapmaya. Hemen bir motoru var mı bakalım. Motoru da yok bunun. Bunlar V12 motor muydu ya? Baya büyük motor arkadaşlar. V12 olabilir. Hemen aşağı inelim şöyle. Ulan Sakar sen göreceksin. Bitireceğim seni. Ucuza çalışmak neymiş göreceksin. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Oley.
Koltuk alalım. Şu motorlardan alalım birazcık. Hatta V12 motor da alalım.
Sakar bitti mi?
Bitiyor bitiyor, az kaldı.
Tekerlerimiz var. Tam gidebiliriz. Hatta benzin de gerek yok ya. Şu benzin bidonu kalsın burada, almaya gerek yok. Çıkalım hemen şöyle. Tamamdır. Hemen şöyle arkadaşlar lastiklerimizi takalım. Oo, lastikler fena oluyor ya. Bu Mercedes farklı bir Mercedes. Şuna bakın. Eski ama güzel.
Polis abi, vallahi bitirdim senin arabanı. Toplam borcun abi normalde 64 altın. Sen ne kadar verirsen olur.
Seni sevdim. Al 120 altın.
Vallahi mi abi?
Al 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 al.
Tamam abi, tamam, teşekkürler abi.
Mahmut Bey bu arada aracınız bitmek üzere. Yalnız ben bir tane koltuğu takmadım. Çünkü bu koltuk da ekstra fiyat demek. Toplam 400 dolar oluyor. Kabul ediyorsunuz değil mi?
Ana yok la öyle.
Beyefendi o zaman koltuğu takmayacağım. 3 koltuk devam edeceksiniz.
Ana tamam la takma la.
Tamam takmıyorum. Hemen şöyle motorunuzu takalım. Arabanızı bir test edeyim. Şu kaputu örteyim. Tamamdır. Hop, araba çalışıyor. Tamamdır. Mahmut Bey ödemeyi alabilir miyim lütfen? Arabanız hazır efendim.
Ana tamamdır la senin kredi kartını açıyorum oradan çek.
Beyefendi IBAN hesabına gönderip dekontu WhatsApp'tan atarsınız. İyi günler. Aracınızla keyifli yolculuklar size.
Ana tamamdır teşekkürler.
Oh be, şöyle biraz oturayım arkadaşlar, aşağı inelim şöyle. Bir yemek molası verelim. Daha sonra da dükkanı kapatırım büyük bir ihtimal. İyi para ama 400 dolar. Böyle böyle zengin olacağız işte. Fakir gibi olmayacağız arkadaşlar. Kaliteli ilerleyeceğiz. Nereye otursam? Ulan ben buraya hiç koltuk koymamışım ya. Bileydim koyardım vallahi. Neyse yukarı çıkıp oturalım. İnşallah Ahmet de gitmiştir arkadaşlar. Arabasını da almıştır. Baba bir yemek yiyeyim ya. Şöyle oturalım şuraya. Tamam, telefondan da hatta şu internetten bir yemek siparişi vereyim. Tamam, yemeğim de geliyor arkadaşlar. Şu videoyu da yükleyeyim şöyle. Tamam, YouTube'a yükledim videoyu.
Tık tık tık.
Ne oluyor lan? Kim geldi acaba? Aa, yemekçi gelmiş.
Ben geldim abi.
Tamam kardeşim koy şöyle kapının önüne. Tamam.
Al abi.
Tamam, iki hamburger bir kola. Ne kadar borcum?
50 lira abi.
50 Lira hemen vereyim şöyle. 50 lira mı? Çok pahalı ya, 50 lira ne kardeşim benim? Al şu hamburgerin bir tane.
İki hamburger.
Tamam, al şu hamburgerin bir tanesini. 50, 24, 25. Al kardeşim.
Allah Allah abi, vallahi o kadar yerim var. Çok cimrisin ya.
Ne cimrisi ne cimrisi, böyle böyle zengin olun. Hadi görüşürüz. Şöyle oturalım, yemeğimizi de yiyelim. Arkadaşlar iki hamburger fazla ya, bana bir hamburger de yeter. Şöyle hamburgerimi alayım, kolamı da alayım. Şöyle masama koyarım ben bunu. Şöyle yerim afiyetle, oh be. Neyse şu keltoşun bir yanına gideyim bakayım. Şunları koyalım. Belki fakir yemek bile söyleyememiştir arkadaşlar. Şöyle yavaştan gidelim Sakar'a. Büyük bir ihtimal arkadaşlar aşağıda dükkanı var, orada çalışıyor. Bir sürü müşterisi olmuş. Oha, polis arabası da burada. Sinyalini açık unutmuş. <laughs> Şunun kapısını çalalım şöyle. Sakar. Allah Allah, ses bile gelmiyor.
Efendim abi.
He ben geldim, aç da çay çek. Hadi bir çay ver de içek bari. Madem beleşe hamburger aldın.
Tamam bekle bekle geliyorum hemen.
Hadi hadi. Şöyle yavaş yavaş ben de. Lan beni almadın.
Bekle ya geliyorum.
Allah'ın fakiri. Kesin daha çay bile koymadı arkadaşlar. <laughs> Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zengin vs fakir serileri devam ediyor. Tabii ki siz videoyu beğendikçe devam ediyor. Hemen şöyle bağıralım Sakar'a. Keltoş, görüyor musun burada?
He efendim abi.
E hadi çay içeceğiz be.
Tamam abi hemen geliyorum, 2 dakikada bekleyemiyor mu?
Allah Allah, durun ben şu müşterilere yalan söyleyeyim. Müşteriler, Sakar dedi ki bugün çalışmıyorum dedi. Elimde ürün bitmiş. İsterseniz benim dükkana geçebilirsiniz.
Anne yalan söyleme la, bize de yemek yiyorum, gelir şimdi.
Allah Allah, bunları da kandıramadım gitti. Siz bilirsiniz, arabalarınız patlayınca göreceğim hepinizi oğlum. Hadi be Sakar, hadi be.
Geldim abi.
Sonunda bir çay içeceğiz, 2 saattir beni kapıda bekletiyor. Bu ne biçim iş ya?
Hop çık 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 geldim.
Aşağıda içmeyeceğiz mi?
Yo burada geleceğiz gel.
He? Dur senin bir dükkanını göstereyim. Video çekiyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar Sakar'ın dükkanına bak. <coughs> Toz bağlamış. Bu ne lan böyle? Burada da bir tane arabası var böyle, bakın arkadaşlar. Bunu da uygun fiyata düşürdü. Böyle toplayıp satacakmış enayi. <laughs> Ulan satsan ne olur lan sen? Şöyle yukarı çıkalım da bir çayını içelim Sakar'ın. Şöyle oturayım. Hani çay Sakar?
Bekle bekle yapılıyor.
Çay mı yapıyorsun sen blenderda? Manyak mısın ya?
Ne yapayım Allah Allah ya, benim de o kadar param var.
Ulan Sakar, senle çay içeceğime gider dışarıda muzlu süt içerim daha iyi. Görüşürüz. Allah'ın fakiri seni.
Yürü git lan.
Bir çay yapacak 2 gün oldu. Bu ne böyle ya? Neyse şu müşterilere de söyleyeyim.
Allah.
Beyler bugün dükkanı erken kapatıyorum. Kusura bakmayın. Param zaten çok. Yarın gelin. Hadi görüşürüz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bütün herkes Sakar'a gitsin. Ben gidiyorum Sakar'a.
Oh, zengin olmak böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ekrana bu arada 2 tane video çıktı. Tıklayarak diğerlerini de izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Abone olun.